Türkiye AvrupaŞampiyonası Elemelerinde Ermenistan ile bir bir berabere kaldı. Maçın kırk dokuzuncu dakikasında Türkiye'nin yaptığı defansif hata sonucu Ermenistan, Artak Daşyan ile bir sıfır öne geçti. Türkiye maçın son dakikalarında baskılı oynamaya başladı. Bu süreç içerisinde Ermenistan kalecisi Cancareviç kalesini daha sık terk etmeye başladı ve Bertuğ Yıldırım bu durumu lehine çevirerek skoru bir bire getirdi. Hakan Çalhanoğlu maç sonrasında açıklamalarda bulundu. Ermenistan'ı kendi evinde yenemiyorsan bazı şeyleri düzeltmek gerekir. Daha dikkatli, daha konsantre olmamız gerekiyor. İtalya'dan geliyorum, formdayım. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Moralim bozuluyor. Unutmam da gerekiyor. Önümüze bakmalıyız. Bertuğ'u tebrik ediyorum. Oyuna girip golünü attı. Bugün kadroda değildi ama Kazımcan'ı tebrik ediyorum. İleride bize yardımcı olacaklardır.